Firuzeciğim, istersen onları doğrudan masaya yerleştirebilirim. Senin başka işin varsa sen onu yap ha.
Her şeyi o kadar hızlı yapıyorsunuz ki bana yapacak hiçbir iş kalmıyor Betüş Hanım. Bari bırakın da bunları masaya dizerken işe yaradığımı hissedeyim.
Aa, o ne biçim laf Firuzeciğim? Sen bir kere bu evde bizim çocuklarımıza bakmak için çalışıyorsun. Biz evde yokken onların başında bir büyük olsun diye.
Niye? Çilek var ya, o da sihriyle evi ve çocukları koruyabilir.
Kendine haksızlık etme Firuzeciğim. Senin çocuklara gösterdiğin sevgi sihirle alınabilecek bir şey değil. Hem Cem'le Ceren'in de birer peri olmadığını unutma lütfen. Firuzeciğim, biz seni çok seviyoruz ve hep burada bizim yanımızda olmanı istiyoruz.
Betüş! Betüş!
Efendim hayatım.
Hayatım ne olur bir bakar mısın?
Tamam canım, hemen geliyorum. Görüşürüz. Evet, buradayım.
<laughs> Ödüm koptu vallahi. Benim böyle uzun geniş yakalı bir beyaz gömleğim vardı. Onu arıyorum da bulamadım. Nerede?
Ay, çok iyi biliyorum da Sadıkçım o kirli sepetinde.
Yapma, kirli sepetinde mi? Tüh ya, hay Allah, gri takımımla da çok güzel gidecekti.
Tamam şekerim, niye dert ediyorsun? İşte hazır.
Ah, <laughs> harikasın hayatım, vallahi harikasın. Gel bir öpeyim.
<laughs> Ay canım.
<laughs> Ay, çok teşekkür ederim. Ya ne diyeceğim? Yani madem sen böyle her şeyi böyle çabucak hallediveriyorsun.
Hı?
Niye biz Firuze'yi çalıştırıyoruz?
Sadık lütfen bir daha böyle konuşma.
Hayır, yani ben Firuze'yi istemiyorum anlamında söylemedim şekerim.
Ama canım sen her seferinde kızcağızın yanında bana Betüş'cüğüm, ay sen işleri ne kadar çabuk hallediyorsun. Sen harikasın hayatım, çok marifetlisin canım filan dedikçe Firuze alınıyor tabii.
Hayatım alınmasına gerek yok ki. Yani mantıken çalışmasın. Çünkü sen her istediğin şeyi yapabiliyorsun. Niye yoralım onu? Ayrıca onun kocası da peri. <laughs>
İyi ama Sadıkçım, Firuze ihtiyacı olduğu için bizimle çalışmıyor ki. O çocuklarımızı çok seviyor. Onlara bakmak, onları büyütmek için bizimle beraber. Hem Firuze'nin bize değil, aslında bizim ona ihtiyacımız var. Çocuklar da biz de onu çok seviyoruz. Kaldı ki Firuze dayımla evli. Evet. Ama bu demek değil ki hayatlarının sonuna kadar beraber olacaklar. Belki işler ters gidecek ve ayrılacaklar. Hiç belli olmaz. Firuze'nin çocukları var. Onlara bakması lazım. Ayakta durması lazım.
Ya çok haklısın. Yani ben bak bu açıdan hiç düşünmemiştim.
Neyse.
Hadi Sadıkçım, kahvaltıda seni bekliyoruz.
Hayatım bir şey soracağım. Şimdi sen peri olduğun için bir gün sana yetmezsem beni bırakır mısın?
Ne demek bu Sadık?
Ne bileyim yani sen her istediğini elde edebiliyorsun. Ama ben sıradan bir insanım sonuçta. Onun için sormuştum. Terk eder misin beni?
Bunları duymamış olayım. Hadi kahvaltıya.
Ama yani ben sıradan bir insanım şimdi.
Gör bak ne günlere kaldık.
Açayım mı?
Evet canım.
Efendim?
Günaydın Firuze, sihirli sabahlar. Nasılsın?
Sihirli sabahlar.
Kahvaltıda mıydınız?
Beklemedeydik.
Yine çocuklara. <laughs> Peki Betüş müsait mi?
Aa, hemen veriyorum Betüş Hanım, Eda.
Sağ ol canım. Günaydın canım.
Günaydın.
Oo, sesin ne kadar neşeli geliyor öyle.
Ya Betüş, ben sana ne kadar teşekkür etsem azdır. İyi ki artık herkes peri olduğumuzu biliyor. Böylelikle evde eskisinden çok daha rahat, çok daha özgürüm. Oh!
Yalnız mısın?
Yo, Yavuz içeride tıraş oluyor. Toprakta sihirli resim ödevini yapıyor. Betüş, kaçta kafeye gideceksin? Ben bugün seni görmek istiyorum.
Ah çok sevinirim. Sadık'la çocuklar çıkınca ben de kafeye geçeceğim. Gel görüşelim canım.
Yapacak bir iki işim var. Onları hallettikten sonra kafede görüşürüz.
Görüşürüz canım. Öptüm. Hoşça kal.
Sihirli günler.
Eda beni görmek istiyormuş.
<laughs> Tabii ister. Peri değil mi yani? İş yok, güç yok. <laughs> Tek başına sıkılır tabii evde. Onun için gezsin, tozsun, başka ne iş bilir yani, değil mi?
Neyse ben Firuze'ye yardım edeyim.
Yani bir sabah şurada ailecek kahvaltı edemeyecek miyiz ya? Ya hep bunları mı beklemek zorundayız canım?
Hayatım ancak hazırlanıyorlar.
Nasıl ancak hazırlanıyorlar? Hazırlanmıyorlar hayatım. Süsleniyorlar, süsleniyorlar. Çünkü onlar için okul defile salonu mübarek.
Sadece Cem böyle değil ki Sadık Bey. Benim çocuklar da aynı şekilde davranıyor.
Ya Firuze yapma Allah aşkına yapma yani. Bu okulun bir önlüğü vardır, bir forması vardır değil mi? O giyilir. Ne bu böyle formanın üzerine rengarenk kazaklar, süeterler giymeler, efendim saçlarını jölelemeler, kızlarımız saçlarını böyle rengarenk tokalar takıyor, ayaklarına çiçekli böcekli çoraplar giyiyorlar, yok efendim eteklerini böyle kıvırıyorlar. Ya yazık günah ya, bu zamana yazık. Ya aynanın önünde boşu boşuna zaman harcıyorlar. Ya ileride ama bu harcadıkları bu 10 yıllık zamanı boşu boşuna harcadıkları için pişman olacaklar, içleri yanacak canım.
Günaydın baba.
Günaydın. Ha? John Travolta gibi olmuş gene saçlar.
<laughs> Sadık Bey o bizim zamanımızdaydı. Şimdiki çocukların yeni idolü Eminem.
Ay, Emine mi? Bir dakika, benim oğlum şimdi bir kadına mı özeniyor yani?
<laughs> Hayatım, Eminem kadın değil ki. Bütün dünyada çok meşhur bir hip hop şarkıcısı.
Ben anlaşılan yine söz konusuyken geldim.
Aa, şuna bak, ettiği cümleyi görüyorsun değil mi? Söz konusuyken gelmişmiş.
Baba, sen benim yaşımdayken nasıl konuşuyordun? Anlaşılan yine bahsim geçerken mi gelmiş bulundum mu diyordun?
Hayır, bir kere o benim babamın gençliğine yakışan bir cümleydi.
Baba bak, sen de kendi baban gibi konuşmuyormuşsun. Benden de senin gibi konuşmamı bekleme lütfen.
Görüyorsun değil mi? Kürek kadar dil.
Ay.
Ay.
Çilek! Çilek hadi kalk, saat kaç oldu?
Tamam abla, birazcık daha.
Çilek! Hadi kalkar mısın? Çabuk ol. Çilek! Of! Kalk diyorum.
Siz serviste gidin, ben sihirle gelirim.
İyi sen bilirsin, ben kahvaltıya gidiyorum.
Nerede kaldınız hanımefendi? Hı?
Ne biçim soruyorsun baba?
Nasıl soracakmışım? Yani biz her sabah sizi böyle ailece kahvaltı edeceğiz diye beklemek zorunda mıyız saatlerce?
Çileği kaldırmaya çalışıyordum. Hala uyuyor.
Öyle hala uyuyor. Bu zamana kadar kaldırmaya çalışıyorsun öyle mi?
Evet, derse sihirle gelecekmiş.
Çilek! Çilek! Bana bak, giriyorum ha! Çilek, kalkar mısın? 10 dakika sonra araban gelecek.
Tamam baba, kalkıyorum.
Bana bak. Okula sihirle mihirle gitmek yok, anlaşıldı mı? Ablanla abinle gideceksin ve onlarla geri döneceksin. Anladın mı?
Neden?
Çilek! Bak bağırtma beni daha fazla. Yaşın küçük, başına bir şey gelebilir. Yani kendini koruyamayabilirsin.
Sihirle gidiyorum baba. Bir saniyemi bile almıyor. Yani bir burada pat hemen sınıfta. Yolda gitmiyorum ki başıma bir şey gelsin. Yani hadi geldi diyelim. Benim sihirlerim var. Kimse bana bir şey yapamaz.
Bana bak, ablanla abinle gidip onlarla geri döneceksin dedim.
Sihirlerin olmadığı için beni anlamıyorsun baba.
Derhal giyin.
Hazırım.
İçeri.
Hayret bir şey ya.
Kim?
Babam.
Okula abinlerle gideceksin dedim diye tavır yapıyor.
Anne söyler misin ben periyim ve yaşımın 7 olması fark etmez. Kendimi her şeyden koruyabilirim.
Ama baban peri değil, anlaşıldı mı? Ve benim koyduğum kurallara lütfen saygı göster.